Oo, daha yeni çekiymişim. Kız daha deminki konuştuklarımız hep boşa gitmiş ana. Te. Bak bak bak. Ana nereye?
Şimdi gel, nereye gidiyorsun?
Kimle gidiyorsun kız?
Gelme,
Ben de nereye gidiyorsun sen? Anam sen bu kıraçta nasıl iniyorsun?
Gel, gel.
Bir de diyorsun ki halım yok, daha yeni açtım ana.
Yok yok, halım
Bir de diyorsun ki halım yok. Aa, telefon da.
Hadi.
Oğlun da sana telefon. Al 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 telefonunu al.
Hadi gel, hadi gel.
Dur dur karşına bakayım kız.
Haydi.
Sen nasıl gidiyorsun kız ile? Oo, ettim düşem. Kız ettim düşem düşem.
Sen düşedin düşme.
Vallahi ben ettim düşem ana.
Ya Nur hala gel kız ben. Gel.
Yok yok dur hele. Ay şuranın kayalarına bak. Nasıl güzel çekiyor. Heh, dur ana. Dur dur ben önden ki sen çekeceğim kız.
Haydi. Yürü yürü.
Kız ben inemeyim. Heh. Dur ha. Oo, nasıl da geliyorsun anam, nasıl da geliyorsun. <laughs> Vallahi nasıl da geliyorsun.
Düşmüyorsun.
Yok kız.
Gel gel.
Kız ben... <laughs> Düştün. Düştü.
Oğlum bu kız ala dur. Sen var ya alamın olsun sen. Ana bak ana.
Ben zannettim kız. Ben zannettim. Ben niye kız? Ben sana demedim mi? Ana gitmeyek. Sen bana dedin gidem. Sen dedin gidem.
Bak
<laughs> Sen... <laughs> Diye düştük. Halın var topal inme. Ay <laughs> suyu gitti kadıncağızımın. Ölürüm ha. Başını ört başını.
Ey başına çarpar.
<laughs> Ben sana demedim ana inmeyek dedim. Sen de nene kurban. Oy. Kör olam he. Bir yerin ağrıdı mı? Neren ağrıdı? Ya. Oo, ben sana paket sigara mı alacağım kız? He? Ya ana yok kız, çıldırma benzemiyor kız. Aa gidek de vallahi yok yok hadi hele. Sana gene sigara alam da yani şey ana. Onun neresi çıldırma benziyor? <laughs> Başını ört kız. Anam epeyce çektim vallahi. Oy kör olan. Hani ya çıldırım? He ben sana ana çıldırım der dedim de sana yok. Çıldırım. He ya nasıl işini de bilirsin. Ay. Başını ört ana başını.
Tamam kız.
Ört ki çekeyim ya. Ana şurada var çıldırım. De orada pistir diye bak şurada. Bak diye ana şurada karşıda. Yok. Buradaki yenmez ana.
Burada.
Gel gel ana gel.
Bu yarık kolum kırılmaz.
Kız ya şey hafif toprağa düştün ana.
Yok yok hadi kolum şey taşı değildi.